Merhabalar, hoş geldiniz. Taksim Meydanı'nda bugün şehitlerimizi anma, şehitlerimizi için protesto gösteriler vardı.
Evet.
Biraz duygularınızı alabilir miyiz? Biz de internette, Twitter'da, Facebook'taki günlük olayları takip ediyoruz. Onların tweetlerini okuyoruz. Her gün internete girerken de korkarak giriyoruz. Çünkü bugün yine nereden şehit haberi gelecek? Nereden ne olacak?
Evet.
İnternete girmeden korkuyoruz yani.
Özellikle biliyorsunuz bu iktidarın son 11 yıldaki süresi boyunca şehit sayısı zaten binleri artık aştı. Bu çok büyük.
Evet.
1200 küsür civarındaydı.
Evet, 1200 küsür, 1300'e yaklaştı. Artık yani insanlar bunu yadsımaya başladı. Zaten korkulacak en büyük şey bir ülkede şehitlerin olması değil, bir ülkede şehitlerin olmasına alışılması ve tepkisiz kalınmasıdır.
Evet.
Maalesef bir de sanal ve klavye başı milliyetçiliği bu çok yaygın son günlerde.
Evet ama
Herkes tweet atmaya, işte milliyetçilik için bağırmaya, çağırmaya ama bu sanal ortamda kalıyor ve biz devamlı yürüyüşler düzenliyoruz. İşte katılım sayıları binler, 2000'ler, 3000'leri gösteriyor ama meydana gelen hep aynı.
evet. Yani
200'lü geçmiyor, 120 geçmiyor ve bu çok üzüyor insanları.
evet. Şimdi şey soracağım. Yani internet üzerine baktığın zaman herkes cengaver. Ama hadi bir yere gelin desen.
Tabii yani işte buna biz artık klavye başı milliyetçiliği diyoruz.
Evet.
Klavye başı cengaverliği.
Evet.
Çünkü yani kahvesini yudumlarken diğer yandan işte bayana kıza yazılırken bir yandan da işte cengaverlik taşınmak bu çok kolay bir şey.
Yazılmak için. Yazılmak için. Evet. Evet.
Ama bunun aktivasyona dökülmesi lazım.
Evet.
Ve madem duyarsız o ayrı bir kitle. Bir de yürüdüğünüz zaman yani size böyle sanki Uganda için yürüyormuş gibi böyle bakan insanlar, gülen, işte yadırgayan, sanki biz anormalmişiz de onlar normalmiş gibi.
Evet. Çok çok doğru bir tespitte bulunmuşsunuz. Evet.
Çünkü bu insanların duyarsızlaştırmasından, korku cumhuriyeti yaratılmasından, adam sendecilikten, bana dokunmayan yılan bin yaşasın ama maalesef o yılan artık herkese dokunuyor, herkesi boğacak çok yakında.
Evet. Son bir mesajın var mı?
Yani ben herkese sanaldan milliyetçilik ya da sözde milliyetçilikten kurtulmalarını ve herkesin aktivasyonu.
Çıksın kurtulsunlar.
Çünkü bu bir kişi bir kişiyle başlıyor. Herkes aynı zihniyeti takınıp zaten sokağa çıksa şurada 10 binler milyon aksa çok farklı bir şey olur. Ve hatta bunun biz daha geniş kapsamlı yapılmasını, Ankara'ya yürünmesini ve protestoların
Ankara'ya yürümek çözüm mü sizce? Çözüm olabilir mi?
çözüm olmayabilir ama büyük bir ses getirir. Çünkü bütün şeyler şu anda siyasi platformda yapılacak hiçbir şey kalmamış.
Evet.
Bu tek kurtuluş PKK'ya karşı nasıl onlar öyle savaşıyor hiçbir şeye bağlı kalmadan, Türk halkının artık ayaklanma demeyeyim, belki ağır bir kelime olmayacak da uyanışa geçmesi gerek.
Bu sizce bu acaba etkili olabilir mi? Yani
Yani her zaman ses getirir. Çünkü bir ülkede önlenemeyecek tek şey halk gücüdür.
Evet.
evet. Çok teşekkür ederiz. Umarım her şey gönlümüzce olur.
Rica ederim.
Ama inşallah bundan sonra da şehitler
Umarım
Evet, şehit
olmaz.
ne kadar desek.
haberlerle uyarır ama olmasa bile inşallah bu kökten çözülür.
Çünkü her evet. Evet, inşallah, inşallah.
Yani bu girişim, bu şey, yani o şehit olmaması da bir çözüm değil.
İnşallah.
Bu mücadelenin kökten çözülmesi.
Yok.